Bir plan yapacaksan haberim olacak.
Bahadır'a haber sal. Cihanda taş üstünde taş.
Gayrı intikam vaktidir. Prenses de mi ölecek? O kız en büyük koz.
Şehabetini kan üzerine yapma.
Soluğunu ya Bosna ovalarında yahut Eflak dağlarında alacak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Sultan Mehmed Fatih dizisinin 64. bölümüne öyle bir analizle geliyoruz ki hem merak duygunuzu zirveye taşıyacak hem de gelecek bölümlerin sır perdesini aralaymadan gizemini koruyacak. Çünkü 64. bölüm Osmanlı tarihi açısından son derece tehlikeli ve kritik bir dönemin başlangıcını temsil ediyor. Konstantiniyye ve Pontus'un fethinin ardından artık Sultan Mehmed Fatih'in bakışları Bosna'ya çevrilmiştir. Bu yalnızca yeni bir sefer değil, aynı zamanda tüm Avrupa için açık bir alarmdır. Papa, perde arkasından Sultan Fatih'i durdurabilmek için son hamlelerini yaparken Sultan artık geri adım atmayacağını açıkça ortaya koyar. Bölümün final sahnelerinde verilen Bosna'ya saldırı emri bu kararın kesinleştiğini net bir şekilde gösterir. Ancak Bosna cephesinde de karanlık bir oyun kurulmaktadır. Mazlum halkın kalkan olarak kullanılmasıyla Osmanlı ordusu ahlaki bir baskı altına alınmak istenecektir. Asıl soru şudur: Sultan Fatih bu tuzağa düşecek mi yoksa tarih bir kez daha onun adıyla mı yazılacaktır? Bölümün karanlık atmosferini derinleştiren bir diğer unsur ise Vlad Dracula'nın hikayesidir. Vlad'ın vahşeti tartışmasız olsa da zindan sahneleri izleyiciyi istemeden de olsa empati kurmaya zorlar. Esaretten kaçan Vlad yeni ve tehlikeli müttefikler edinir. Şehzade Süleyman ve Pontus'ta ağır bir yenilgi yaşamış olan Darwin. Bu ittifak yaklaşmakta olan kanlı fırtınanın açık bir habercisidir. Vlad'ın küçük kardeşi Radu ise bu bölümün en sürpriz karakteri olarak öne çıkar. Sessiz, yumuşak huylu ve Sultan Mehmed Fatih'e yakın duran Radu'nun kaderi değişmek üzeredir. Şartlar onu dönüştürecek. Peki Radu Sultan'ın yanında mı kalacak yoksa kan bağı onu Vlad'a mı sürükleyecek? Yeni fragmanla birlikte Sultan Mehmed Fatih'in 3. eşi Tiçe Hatun'un diziye girişi de resmiyet kazanmıştır. Bu gelişme saray içi dengeleri tamamen değiştirecek yeni bir siyasi sürecin habercisidir. Aynı zamanda Vlad ve Radu'nun annesinin sahneye çıkması Radu'yu sultandan koparmaya yönelik yeni bir mücadelenin başlayacağını gösterir. Şimdi herkesin aklındaki sorular aynı. Bosna fethedilecek mi? Vlad, Sultan Mehmed Fatih'in karşısında durabilecek mi ve Radu hangi tarafı seçecek? Tüm bu soruların cevaplarını önümüzdeki bölümlerde birlikte göreceğiz.